Merhabalar dostlar. Bugün sizlere artı altı X C R L'yi tanıtacağım. Şimdi neden artı altı X C R L'yi tanıtıyorum? Marketten bir günlük Z P ile alma seçeneği var. Ve özellikleri dostlarım M dört yüz altmış sekizden daha iyi. Birazdan göreceksiniz zaten. Silahta kuantum olmasına rağmen ben bugün kullanmayacağım. Çünkü dersiniz ki belki kuantum farkı. O yüzden kuantum kullanmayacağım. Herkesin ulaşabileceği bir şekilde ön eklenti ve üst eklenti kullanacağım. Böyle bakın, bu silah ön plana atan en büyük nedenlerden bir tanesi dostlarım. Markete geldiğiniz zaman bakın mesela şimdi M P T yetmiş altıyı almak istiyorsunuz. Herkeste bu kadar Z P olmuyor. Ya da M dördü almak istiyorsunuz. Herkeste bu kadar Z P olmuyor. Ama X C R L'yi aldığınız zaman dostlarım fakir dostu üç bin Z P'yi alabiliyorsunuz. Bunu çok kolay bir şekilde kasabilirsiniz ve yükseltmesi daha kolay. Bir de daha az, yani daha çok şansı var yükseltirken. E bir de bakın şimdi şaşıracaksınız dostlar. M dördün hasar, e, M dörde geldiğimde hasar otuz dört, e, tepmesi altı, hareket hızı seksen. Oğlum bu nasıl M dört? Ha, marketteyim, pardon. Ben diyorum M dört e, nerf mi yedi? Artı altı M dörde geldiğinizde hasar otuz altı, tepmesi altı, hareket hızı doksan dostlarım. Etkili menzilde elli dokuz. E bir de X C R L'ye geldiğinizde hasar otuz altı, tepmesi altı, hareket hızı doksan iki, etkili menzil altmış bir. Sadece atış hızında bir farklılık var herhalde. Aynen. M dördün atış hızı daha yüksek. Yani birebir resmen aynı silahlar, birbirine çok yakın. O yüzden mutlaka ve mutlaka değerlendirin diye uğraşıyorum. Umarım like atıp abone olursunuz dostlarım. Şimdi oyun içinde sizlere göstereceğim zaten. İnşallah videomuzu da beğenirsiniz. Beğenin ki daha fazla kardeşimiz görsün. Haydi oyuna geçelim. Silahla küçük spreyler yapmanız gerekiyor. Eğer bu spreyleri yaparsanız daha az ölürsünüz ve daha isabetli kurşun gider. Sprey çok önemli. Eğer sprey yapmadığınız takdirde dostlarım silah biraz fazla tepiyor, bilginiz olsun. O yüzden söylüyorum. Yoksa başka bir sıkıntısı yok. Yani, e, bir M P T yetmiş altı gibi mermiler dümdüz gitmiyor. O da gitti. Güzel. Böyle bir de anlamadım. Her yerden bir kurşun geliyor. Bir bomba atsam ölen olur mu acaba? Of, iki kişi gitti. <laughs> Hepsi oraya pusmuş. Güzel oynuyoruz şu ana kadar. Adam arkamıza kadar dolaşmış. Kardeşim nereden çıktın sen be? Devam edelim canlarım. Güzel. Burada biri var sanki. Şöyle atarsam. Aldık onu. İntikamımızı aldık. Tam buradaymış adam burada.
Nerede bu adamlar? Yılan burada. Biri burada. Hello. Ah be. Bir adamın önüne düşüyoruz. Aynı adamı ölüyoruz. Kimin nereden geldi belli olmuyor. O yüzden pek tercih etmiyorum. Ama saatler de geç olduğu için mecbur kaldım bir nevi. Bir harita olduğu için hepsi orada lan. Şöyle bomba atsam ölen olur mu? Hadi bakayım lan. Bizim adam, bizimkiler canavar gerçekten. Bir de böyle aldık. Güzel. Bir katliam oldu. Güzel, devam. Ah be, adam dibimdeymiş ya kardeşim. Vallahi sansar gibisin be. Sürekli bir köşede çömelmişsin. Aklım gitti aklım. Evet, devam edelim canlar. Evet, devam ediyoruz canlarım. Adamlar baseden çıkamıyor ki abi. Bizimkiler abluk altına aldı artık. Evet, devam ediyoruz. Güzel. Hızlı hızlı oynamaya çalışıyorum. Burada bir adam gördüm. Ah be, öldük. Yani sizlerin görüşleri X C R L hakkında nedir? Emin değilim. Bombayı atamadık. Bu da gitti. Adamlar çıkamıyor abi. Ne yapsınlar ki? Ama silah da silah. Bu yılan da sızmış bizim basaya doğru gidiyordu. Bunu da yakaladık. Güzel.
Ah be. Sürekli aynı şekilde ölüyoruz. Adamların basesine kadar gidiyorsun. Canlanırken kaçarken ölüyoruz yahu. Şöyle bir kill geldi. Son kill benim. Aynen. Son kill de bana kaldı. Oyun bitti dostlarım. Birinci olduk. Bayağı güzel oynadık ama harita küçük olduğu için pek bir şey anlamamış olabilirsiniz. Sizler de bir deneyin. Fazla uzatmam ben videoyu. Sadece sizlere bir ön görüş videosu çekmek istedim.